Koyu yeşil açık yeşilin birleştiği yer var ya. Buradan yana kayma adımı yaparak geldi. Öyle pas veriyorum, tamam mı? Hocalar acele etmeyecek. Anlaştık mı? Net bir kayma adımı olsun. Evet, bravo. Çek. Harika. Evet, bravo. Çek. Harika. Çek, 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 hızlı. Kayma adımı. Çık arkadaki. Bravo. Evet, kayma adımı. Harika. Bravo. Çek. Evet, buraya. Evet, gel. Soldan sağa çek. Aferin. Çek. Evet, koş, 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 koş. Bravo. Evet Muhammed. Çek. Aferin sana. Evet, koşarak. Çek. Aferin. Sağ bas, sol çek. Bravo. Sağ bas, sol çek. Aferin sana. Kollar gergin. Ayakların üstüne düş ikisini birden. Bravo. Yukarıya doğru it kendini. Tavana doğru. Bravo. Aferin. Bravo. Koş. Çek. Çok iyi. Koş. Çek. Bak. Burada birbirini takip eden ayaklar. Tamam mı? Hoca seni bekleyecek. Sol dizini koy. Ondan sonra vuracak bu topa. Tamam mı? Baştan ve kapakların içine basın. Evet. Harika. Parmak ucu nereye gösteriyorsa tuttuktan sonra oraya doğru itiyorum vücudumu. Anlaştık mı? Adım. Topuz önce. Bravo.